Hepinize merhabalar dostlarım, bir Cloud Mining sitesiyle yeniden karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi üst kısımda bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi, alt kısımda da bir adet para çekme şifresi isteniyor. En altta da bir adet bot olup olmadığımızı doğrulamak için kod mevcut. Bu bilgileri girdikten sonra kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Bu arada bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini kendi belirlesin dostlarım. Bildiğiniz üzere bu tarz sistemler Ponzi sistemlerdir. Eninde sonunda patlıyor. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım. Şöyle dostlarım, hesabımıza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi bizlere 10.000 tronluk bir bakiye verdi. Tabii ki de bu bakiyeyi çekemiyoruz. Yatırım yaptığımız tutara göre günlük çekim miktarı alacağız dostlarım. Onun dışında ana sayfada gördüğünüz gibi kayıtlı üye sayfası ve toplam depozit yazıyor. Ek olarak da şöyle 3 buton kısmına tıklayalım. Bakalım burada neler varmış. Burada herhangi bir şey yok. Depozit sayfası vesaire. Şu kısımdan depozit yapıyoruz sanırım. Staking kısmından. Evet. Pardon, burada sanırım miningimiz çalışıyor. Günlük %8. 8 olarak toplama işlemimizi gerçekleştireceğiz. 0 gördüğünüz gibi yeni hesap olduğu için. Şöyle altta bulunan davetiye linkinden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi davetiye kısmında birinci seviye üyeye %12, ikinci seviye üyeye %5, üçüncü seviye üye için %3'lük bir para yatırma komisyonu alacaksınız. Varsayıyorum ki seviye 1 üyeniz 100 TRX bir yatırım gerçekleştirdi. Sizlere 12 TRX'lik bir komisyon verecektir sistem. Bu komisyonu da anında çekebilirsiniz dostlarım. Şu kısma tıklayarak davetiye linkinizi kopyalayabilirsiniz. Ana sayfaya geçelim şimdi sizlerle birlikte. Trading kısmında %8 verdi yazıyormuş. Şöyle günlük bonusumuz da varmış. Ekstra 3 TRX bonus verdi bizlere, bakalım. Sanırım. Evet, burada da yazdığı gibi withdrawal kısmına bakalım. Neymiş? 1 TRX çekebiliyoruz sanırım. Yatırımsız olarak günlük. Onun dışında yatırım işlemi nasıl yapılır onun hakkında bahsedeceğim biraz. Deposit kısmına geliyoruz yatırım yapacak arkadaşlar için. Bizlere bir adet Tron adresi verdi. Bu Tron adresine yatırımımızı gerçekleştirebiliriz. Onun dışında da alt kısımda bulunan staking kısmından da işlemimizi yapabiliriz. Amount varsayarım ki ne yazdık? 100 yazdık. Bakalım bu neymiş? 100 yazıyoruz buraya. Daha sonra para çekme şifresi. Evet.
Şöyle yeniden tıklayalım. 4 TRX'lik bir staking'imiz varmış. Kitli cüzdan sanırım. Her neyse, depozito yapacak arkadaşlar için şöyle tıklayalım depozit adresimize. Gördüğünüz gibi adresimiz direkt çıktı. Minimum 5 tron olacak şekilde yatırım. Direkt depozit kısmından da yatırımımızı gerçekleştirebiliriz. Şöyle 7 tronumuzu yatıralım. Şöyle mavi butona tıkladıktan sonra deposit complete dedi. 7 tronumuz başarılı bir şekilde hesabımıza ulaştı. Tekrardan gelelim staking kısmına. Onun dışında invest kısmı da mevcut dostlarım. Oradan da toplama işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Şu anda 11 TRX'imiz bulunuyor totalde. Staking kısmına 11 yazalım bakalım çalışacak mı? Para çekme şifremizi de girdik. Confirm dedim. Evet, gördüğünüz gibi başarılı dedi. Yeniliyoruz. Ve staking kısmına geçti. 11 tronumuz. 11 tronumuza günlük olarak %8'lik bir kazanç verecekmiş sistem bizlere. Withdrawal kısmına bakalım. Sanırım withdrawal yapamıyoruz. Direkt bu arada sistemin verdiği 4 TRX'lik bonusu da çekebiliyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Sanırım çekebiliyoruz yatırım yapmadan da. Şöyle küsuratı çekmeye çalışalım bakalım. Çekebilecek miyiz? Günlük olarak da gelip ödülünüzü alabilirsiniz. Günlük Tron veriyormuş bizlere ana sayfada az önce aldığımız gibi 4 Tron verdi bizlere. Bakalım 0.21'i çekebiliyor muyuz? Yok. 1 Tron çekebiliyoruz minimum. Onun dışında dostlarım bu videoda anlatacaklarım bu kadar da tekrardan belirtiyorum ki bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Staking kısmından da bir günümüz dolduğunda %8'lik kazancımızı alacağız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.